Herkese günaydın çok değerli takipçilerim. Evet, yine yeni ve güzel, eğlenceli, zevkli bir videoyla karşınızdayım. Bugün bugün ne yapıyoruz? Bugün geçen hafta söz verdiğim gibi düver biçeriyle buğday hasatı yapacağız. Evet, şu an burası yüksek bir yer. Bizim köyde göstereyim size videoya başlamadan önce. Evet, bakın arkadaşlar, şu uçuk bir ev, tabi burada duran yok. Yani arkadaşlar şu an bu noktadan tam böyle tabi fazla gözükmüyor köy. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biraz tarlaya gideceğiz. Tarlada şöyle güzelce düver biçeriyle size böyle A'dan Z'ye güzel bir buğday hasatı yapacağız. Şu an traktörü götürdüm, bıraktım oraya. Ev yakın olduğu için böyle tarla köyün yakında bir tarla. Hatta köyün içinde bile diyebiliriz. Evet. Böyle düver biçerine bineceğim size. Güzel, ayrıntılı bir, eğlenceli bir video çekeceğiz bugün. Geçen hafta söz vermiştim. Sözümü de tuttum. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin benden arkadaşlar. Evet, şu an tarla arkamda. Yani yakın olduğu için. Evet, bakın şu an arkamda. Evet, şu tarlanın buğday hasatını yapacağız. Da burada da ev var. Dediğim gibi köyün içinde bir tarla diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın tarla bu. Şu şekilde. Şimdi buranın hasatını yapacağız. Evet. İşte buğdayımız. O yediğiniz ekmeklerin ham maddesi.
Verimli. Buğdaylara da Yusuf Kartal'ın oradan, amcaoğlunun oradan başladık.
Oldukça tozlu, çok tozuyor ya. Ne diyor ya, tozlandı.
Evet takipçilerim, bugün e, Bekir abiyle tarlayı biçmeye başladık. Bekir abi nasıl gidiyor?
Vallahi gayet güzel. Bu sene sezonumuz güzel. Verimimiz güzel. Ee, arpalar bitti. Buğdaylara girdik. Ya bu iş sevmek lazım. Zor bir meslek. Toz gübür sevmek lazım. Sevgiyi katmak lazım bu işe.
Bu işin sevgisi toz mu?
Yani bu işin sevgisi toz. Tozdan kaçmamak lazım.
Evet.
Ay maşallah maşallah. Buğdaya çeksene buğday.
Bekir abi kaç yıldır bu işi yapıyor?
Ben yaklaşık on yıldır bu işi yapıyorum. Ee, buradan Yusuf Kartal'ın e, takipçilerine ve beni tanıyanlara. Bu işi ben o kadar seviyorum ki. Ben öldüğüm zaman mezarıma biçerimle taşın. Tabutumu kon buraya, beni taşın yani. Bu kadar seviyorum ben. Aynen, tabutumu biçerle götürün mezarlığa kadar. Yani en son orada ayrılayım biçerimden. Yani bu bir başka bir seviye ya. Kimisi tozdan gübürden kaçar. İşte tozu gördü öte gider. Ama ziraat aletlerinin içinde en sevdiğim e, ziraat aleti döver biçer.
Şu anda burası e, Çorum Merkez Köyü, Hacı Ahmet Deresi Köyü. E, buğday hasatına girmiş durumdayız şu anda.
Yılın, yılın ilk buğdayı.
Verimler de güzel görünüyor inşallah. Yılın ilk buğdayı, evet.
Buradan takipçilerimize inşallah.
Nasip olursa İnşallah kurban olduğum Allah.
Kısa bir mola verdik arkadaşlar. Evet. Şu an içeri kontrol ediyoruz. Bir aksilik olmasın diye. Toz çok. Bana şu an. Evet arkadaşlar, şimdi depo doldu. İçeri arkasına geçiyoruz. Şu an. Evet. Traktör elli beş elli altı efsane. Her eve lazım. Her çiftçiye lazım. Şu an evet ekini boşaltıyoruz ramyo.
Kartal! Hayırlı uğurlu olsun. İlk buğdayı sana boşaltıyor.
Traktörümüz dediğim gibi elli beş elli altı. Ee, bunlar Türk fiyat. Bunlar Türk boğası, ne derseniz deyin. Her çiftçi, her eve bunlardan bir tane lazım. Efsane bunlar arkadaşlar, efsane. Şimdi biraz bu efsaneyi sürelim mi birlikte? Evet, sürelim. Bismillah deyip çalıştıralım. Sese bakın arkadaşlar, sesi bir efsane. Yeniler bunun tadını vermez.
Hayır, hoş, hoş. Kutu. Gel gel. Evet arkadaşlar. Camı çıkıyoruz. Evet, şu an buğdayımız. Evet arkadaşlar. Şu an o sofralarda yediğimiz işte o buğday. Şu an burada. Şu tozunu sileyim. Yani makarna. Yani birçok işte makarnadır, ekmek, şudur, budur, baklava, börek. Yani aklınıza ne gelirse onun evet ham maddesi. Bakın şu an. Evet arkadaşlar. Şu an burada buğdayımız. Allah tüm çiftçilere hayırlı bol kazançlar nasip etsin. Tekrar düver biçerin yanına gideceğiz. Çekimlerimize devam edeceğiz. Çok toz var düver biçerin içeri üstünde. Şu an şöyle inelim. Size buğdayı da yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın yani hiç görmeyen var mı bilmiyorum ama buğday. Yani buğdayımız da bu. Evet, şu şekilde şöyle yakından gösterelim. Evet. Çok güzel kurumuş.
Arkadaşlar e, biçerin deposu doldu tekrar. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bunu boşaltmaya gidiyoruz. Römork doldu. Kalan almayacak büyük ihtimalle. Yaklaşık dört ton buğday var burada. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Boşaltacağız römorku. Şurada bir tane taş bulalım. Şu kapağı açalım. Traktörümüzü kaldırdık. Kapağımızı örtelim. Kalan buğdayı da almaya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi buğdayımızı yıktık maşallah. Yaklaşık dört ton buğday var burada.
Evet arkadaşlar. Sizi güzel bir yolculuğa çıkartıyoruz. Ee, burada videomu sonlandırıyorum. Burada videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım sizin için güzel, eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Haftaya gör. Haftaya size çok güzel bir video bekliyor. Görüşürüz.